Hepinize merhaba arkadaşlar. Ve şimdi yazılı dönemi içindeyiz ve yazılı dönemi içinde de sevgili arkadaşlar ne yapacağız? Hemen dikkat etmemiz gereken sorulara bakacağız. Neyle karşı karşıyasınız? Bütün yazılardan yüz aldıracağım size. Ama dikkatli bir şekilde soruları analiz edelim beraber. Şimdi gel bakalım. E, buradaki soruya baktığımız zaman arkadaşlar size bir metin verecek ve bu metinle ilgili de bazı kelimelerin anlamını isteyecek. Ama dikkat et, diyecek ki sana tek kelimelik cevaplar yerine, bak tek kelimelik cevaplar yerine ne yap? Açıklayıcı cümleler kullan. Bak bu önemli. Mesela şimdi paragraf bir metin veriyor size ve diyor ki mesela bu metinde bakın arkadaşlar neyi bulmamız gerekiyormuş bizim? Burada hemen bakın bulgu kelimesini koruma altına almak ve estetik anlayış gibi mesela üç tane kelimeyi e, anlamlarıyla ve açıklayıcı şekilde bulmamız gerekiyormuş. Şimdi metne gittiğiniz zaman sevgili arkadaşlar bakın burada dikkat etmeniz lazım. E, hangi kelimenin anlam bağıntısının nerede olduğuna bakmanız lazım. Mesela bakıyorsunuz geçtiğimiz yaz yapılan arkeolojik kazılarda Anadolu'nun iç kesimler, iç kesimlerinde yer alan eski bir yerleşim alanında önemli bulgulara ulaşıldı. Bakın ilk kelimemizi hemen burada tespit ettik. Neydi? İlk kelime bulgu. Nerede yapılmış? Arkeolojik kazılarda özellikle böyle bir kelime çıkmış. Sonra geliyorum koruma altına almak ve estetik anlayışı bulmam gerekiyor. Hemen geliyorum. Kazı ekibi yerin birkaç metre altında taş temelli yapılar, çömlek parçaları, bronzdan yapılmış bazı araçlar buldu. Ee, ekip başkanı bulunan eşyaların yaklaşık dört bin yıl öncesine ait olduğunu belirtti. Bu buluntular sevgili arkadaşlar bakın yani buldu, buluntu, bakın hemen aradaki ilişkiye dikkat edeceğiz. Bu buluntular bölgedeki iki tarım, ilk tarım toplumlarına ait izler taşıyordu. Arkeologlar özellikle çömleklerdeki işçilikten yola çıkarak o dönemdeki estetik anlayışın, bakın arkadaşlar bu kelime burada vardı, size sorulmuş, Gel, gelişmiş olduğunu düşündü. Kazı alanı koruma altına alınarak, bakın arkadaşlar koruma altına alınarak gelecek yıl çalışmalara yeniden başlamak üzere kapatıldı. O zaman kelimelerin anlam bağıntısını da tespit ettikten sonra hemen kelimelerin neyi ifade ettiğini yazmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Kelimeler neyi ifade ediyor? Bakın bulgu kelimesine geldiğim zaman bulgu kelimesi sevgili arkadaşlar neyi ifade edecek? Hemen söyleyelim beraber. Ee, sizin için sevgili arkadaşlar bulgu kelimesi baktığımız zaman hemen şöyle yazalım sevgili arkadaşlar. Kazı çalışması sırasında şöyle yazalım. Kazı çalışması sırasında değil mi? Bakın kazı çalışması sırasında ortaya çıkarılan, bakın arkadaşlar, ortaya çıkarılan ne? O yerleşim alanının geçmişine ışık tutan, o yerleşim alanının geçmişine ışık tutan arkadaşlar önemli nesneler, bakın önemli nesneler ve sevgili arkadaşlar izler, değil mi? Ve izler demektir. Şimdi ben bunu bir tane örnek olarak yazıyorum. Ee, yani neyi ifade ettiğini özellikle de görürsen ona göre zaten e, çok net bir şekilde sonuca gidebileceksin. Ee, geliyorum mesela arkadaşlar, koruma altına almak ne demek? Şimdi burada kelime hazineni zaten ölçüyor senden. Şimdi koruma altına almak dediğimizde aklımıza gelmesi gereken şey ne? Bir alanın ya da nesnenin zarar görmesini engellemek sevgili arkadaşlar için yetkili bir kurum tarafından güvenceye alınmak. Bakın unutmayın, bir alanın, yani şöyle diyelim, yazalım hatta sevgili arkadaşlar, bir alanın bir alanın veya nesnenin sevgili arkadaşlar, bir alanın veya nesnenin zarar görmesini, bakın arkadaşlar, zarar görmesini e, engellemek için engellemek için sevgili arkadaşlar, engellemek için ne olması? Yetkili bir kurum tarafından, yazalım arkadaşlar. Yetkili bir kurum tarafından kurum tarafından güvenceye alınması, güvenceye alınmasıdır diyeceğiz. Bakın bu önemli bizim için. Yani kelimenin neyi ifade ettiğini açıklayabiliyor olmanız gerekiyor. Eğer açıklayabiliyorsanız bir problem yok. Estetik anlayış ne demek sevgili arkadaşlar? Estetik anlayışa geçtiğimizde de bir dönemde yaşayan insanların çömleklerdeki işçilikten de anlaşıldığı gibi, bakın metne baktığımız zaman güzellik ve sanat, bak estetik neyi ifade ediyor? Güzellik ve sanat ifade ediyor. Güzellik ve sanat değerlerine verdiği önem ve bakış açısını ifade etmeye çalışıyor. Bütün cevapları arkadaşlar tabii ki sizinle paylaşacağım. Açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Genel olarak ne yapılması gerektiğini size anlatıyorum. Mesela arkadaşlar ikinci soruya geçiyorum. İkinci soruda hemen karşımıza gelecek olan şey nedir? Şöyle bir bakalım. Evet, ikinci soruda sevgili arkadaşlar Bize demiş ki altı çizili fiilimsilerin arkadaşlar, şimdi çizeceğiz zaten altı çizili fiilimsilerin yaşadığı, tanınmasına, tanımasına okuyarak gibi türlerini ve görevlerini birer cümleyle açıklayınız demiş. Bakın şimdi metne gidiyorsun. İlk önce hemen e, kelimeyi buluyorsun sevgili arkadaşım. Yani burada nedir? Yaşadığı kelimesine gidelim. Bakın yaşadığı kelimesine gittik. Sonra arkadaşlar hemen ikinci kelimeye gidiyoruz. Tanımasına kelimesine gidiyoruz. Sonra üçüncü kelimeye gidiyoruz arkadaşlar. Nedir? Okuyarak. Evet, okuyarak kelimesi en son üçüncü kelimemiz olduğu için şimdi bakacağız sevgili arkadaşlar. Burada neyi ifade ediyor buradaki kelimeler sevgili arkadaşlar? Evet. Şimdi bakın. Ee, yaşadığı, bakın arkadaşlar şöyle yazalım beraber. Yaşa kelimesini yazıyorum. Sonra dık ya da dik kelimesini, daha doğrusu arkadaşlar ekini getiriyorum. Yaşadık dik. Sonra da arkadaşlar e, ne olmuş? Yaşadığı değil mi? I gelmiş buraya. Tabii ki K de yumuşamış sevgili arkadaşlar. O zaman burada dık dik ne eki olabilir sevgili arkadaşlar? Hemen baktığımız zaman e, bunun dık dik yani anası mezar dik ecekmişteki e, ek olduğunu, yani bunun sıfat fiil olduğunu görebiliyor muyuz arkadaşlar? Evet, bu bir sıfat fiil ekidir. E, buna dikkat edeceğiz sevgili arkadaşlar. Peki sonra geçelim. Mesela tanımasına. Bakın arkadaşlar tanıması. Yani burada geliyorum şöyle yazıyorum. Tanı, şurada M ya da ma eki, yani mayışmak eklerindeki M ma eki geliyor ve sonra S kaynaştırma harfi gelmiş ve sonra da devam etmiş tanımasına. Şimdi arkadaşlar o zaman buradaki e, dikkat edeceğimiz M M A yani mayışmak ekleri neydi sevgili arkadaşlar? Tabii ki isim fiildi değil mi? Hemen biz de bunu isim fiil olarak yazalım. Demek ki e, tanımasındaki S kaynaştırma harfine dikkat edin arkadaşlar. Ondan sonrası da çok zaten e, sizin e, genel anlamda eklerle ilgili bilginize kalacak bir şey. Sonra geçiyorum arkadaşlar okuyarak. Şimdi bakın burada oku kelimesinden sonra oku gelmiş. Sonra Y gelmiş, yani kaynaştırma harfi gelmiş. Sonra da sevgili arkadaşlar erek Arak eki gelmiş değil mi? E bu da nedir arkadaşlar? Tabii ki bizim için zarf fiildir diyeceğim sevgili arkadaşlar. O zaman dikkat edeceğimiz şey ne arkadaşlar? O zaman dikkat edeceğimiz şey burada e, ekin e, ne karşılığında e, nasıl bir ifade tarzı olduğu. Başka da bir şey yok sevgili arkadaşlar. Geçelim. Mesela evet. Mesela geçelim arkadaşlar. Diğer soruda bakın diyor ki e, üçüncü soruda sevgili arkadaşlar diyor ki metindeki bilgileri karşılaştırarak yanıtlayınız. Şimdi deyimler ve atasözlerinin temel farkını metne göre hemen bana diyor bulur musun ya da söyler misin diyor. Arkadaşlar deyim ve atasözü farkı e, bakın şurada deyim ve atasözü farkı senin için çok önemli. Çünkü bu her yerde karşına gelecek. Yine metinden hareketle metinde geçen söz kalıplarının sağladığı ikili katkıyı belirtiniz diyor. Bakın şimdi metne gittiğiniz zaman arkadaşlar metinde hemen şöyle bir durumla karşı karşıya kalacağız. Diyeceğiz ki burada bir dilin zenginliği sadece kelime sayısıyla değil, deyim atasözleriyle ölçülür demiş. Bakın arkadaşlar, deyimler bir duyguyu, bir durumu kısa ve etkili şekilde anlatılma, anlatmak için kullanılıyor. Dikkat et. Atasözleri ise bakın arkadaşlar buradaki asıl kritik nokta ne? Atasözleri ise nedir? Uzun yıllar boyunca halkın gözlem ve deneyimlerinden süzülen öğütler içilir. Öğütler içerir. Dolayısıyla şimdi siz de buraya geleceksiniz ve diyeceksiniz ki deyim ve atasözünün temel farkı nedir? Kardeşim tabii ki ha deyimler diyeceksiniz. Bakın yazacaksınız. İsterseniz tabii ki yazılı metinleri de paylaşırım. Genellikle bir duyguyu ya da bir durumu kısa ve etkili anlatmak için kullanılırken atasözleri ise bakıyoruz arkadaşlar metne. Atasözleri ise halkın uzun yıllara dayanan, yani direkt cümleyi yazacaksınız, başka bir şey yok. Ee, uzun yıllara dayanan gözlem ve deneyimlerinden süzülen sevgili arkadaşlar ders verme amacı güden öğütler içerir diyeceğiz. Şimdi B e, seçeneğinde de özellikle deyim ve atasözlerinin anlatıma kattığı, e, sağladığı ikili katkıyı belirtin diyor. Bu da nedir arkadaşlar? E, anlatımı güçlendirmesi ve etkileyici canlı hale getirmesi diyeceğiz. Bakın dördüncü soruya geçelim sevgili arkadaşlar. Dördüncü soruda da demiş ki bu metinden hareketle, bakın arkadaşlar, bu metinden hareketle okyanusların küresel ısınma ve iklim üzerindeki etkisine odaklanan bir soru yazınız ve bunu metne göre cevaplayınız. Bakın metin zaten verilmiş arkadaşlar. O zaman senin burada bir soru yazman gerekiyor ve bununla ilgili de bir cevap çıkartman gerekiyor. Şimdi bakalım.
Metinde burada neye dikkat edeceksiniz arkadaşlar? Temel verilere dikkat edeceksiniz değil mi? Şimdi mesela bakın, dünya yüzeyinin yaklaşık yüzde yetmişi sudan oluşur. Ve bu suyun büyük kısmı okyanuslarda, bak büyük kısmı nerede? Okyanuslarda bulunur. Okyanuslar sadece deniz canlılarının yaşam alanı olmakla kalmaz. Aynı zamanda iklimi düzeni, bak şimdi ne oldu? Sadece deniz canlılarının, yani yukarıda zaten belirtmişti deniz canlısını, kalmaz. Aynı zamanda iklimi düzenleyerek dünyanın yaşanabilir olmasını sağlar. Okyanus akıntıları, bakın arkadaşlar artık tabii yavaş yavaş daha önemli noktalara da gidiyor. Okyanus akıntıları sıcaklığı ve besin maddelerini taşır. Bakın neyi taşıyormuş? Hem sıcaklığı hem de besin maddelerini taşıyormuş. Bu sayede, bu sayede kıtalar arasında sıcaklık dengesi kurulur. Bakın kıtalar arasında sıcaklık dengesi, bu da önemli, hemen çizelim. Ayrıca okyanuslar atmosferdeki karbondioksitin bir kısmını emerek küresel ısınmayı yavaşlatmaya yardımcı olur. Yani burada ne yaptı? Atmosferdeki karbondioksit bir kısmını emdi. Küresel ısınmayı yavaşlatmaya yardımcı olur. İnsanların okyanusları koruması hem ekosistemin devamı hem de gezegenimizin sağlığı açısından büyük önem taşır. Ancak, ancak bakın arkadaşlar burada olay değişmeye başladı. Dikkat. Ancak plastik atıklar, kimyasal kirlilik gibi insan kaynaklı sorunlar okyanusların dengesini tehdit etmektedir. Bilim insanları diyor okyanusların temizliği ve sürdürülebilir kullanımı için çeşitli projeler geliştirmektedir. Bilim insanlarının yaptığı katkılar, çeşitli projeler var. Şunu çizelim. Okyanusları korumak, gelecek nesillere sağlıklı bir dünya bırakmanın anahtarıdır demiş. Şimdi bakın, gelecek nesillere sağlıklı bir dünya bırakmanın anahtarı. Peki soru olarak arkadaşlar ne yazacağız? Yani ne yazarsak, bakın ne yazarsak buradaki e, metinle alakalı soruyu daha da netleştirmiş oluruz. Bakınız. Ne yapacağız o zaman arkadaşlar? Soruyu doğru e, ortaya koyacağız. Hemen soruyu yazalım isterseniz. Bakın diyeceğiz ki okyanusların, şöyle yazalım. Evet. Bakın okyanusların, değil mi? Soruyu yazacağım. Cevabı da e, söyleyeceğim ama tabii ki dikkat edin. Atmosfer ve iklim dengesinin sağlanmasındaki, bakın atmosfer, atmosfer ve iklim dengesinin arkadaşlar, dengesinin sağlanmasındaki sağlanmasındaki neyi önemliymiş arkadaşlar? Hemen bakıyoruz. Kritik işlevi nedir diyeceğiz. Bakın. Kritik işlevi nedir? Şimdi ben soruyu yazarken bakın neyi yazdım? Ee, atmosfer ve iklim dengesinin sağlanması. Bakın yukarıya gittiğimde arkadaşlar ben bunları çizdim mi? Evet çizdim. Atmosfer. Bakın arkadaşlar hemen gidiyorum. Ee, burada bakın neyi çizmişim? Atmosfer çizmişim değil mi? Sonra gitmişim arkadaşlar burada ekosistemin devamı demişim. Gezegenimizin sağlığı vesaire. Dolayısıyla da bunlar, bunlar da ana soru kalıpları içerisinde önemli idi. Peki cevap ne olmalı? Arkadaşlar cevap da şöyle olmalı. Mesela bir soru bir de cevap. Okyanusların atmosfer ve iklim dengesinin sağlanması kritik işlevi nedir? Soru bu. E, cevap ne olacak? Okyanuslar arkadaşlar genel olarak iklimi düzenleyerek, zaten yukarıda yazıyor. Paragrafta yazıyor. O yüzden şimdi tek tek yazmıyorum. Okyanuslar genel olarak iklimi düzenleyerek dünyamızı, dünyamızın yaşanabilir olmasını sağlar. Değil mi? Başka şekilde yaşayamıyorsun çünkü. Daha spesifik olarak da atmosferdeki karbondioksitin bir kısmını emerek küresel ısınmayı, bakın yukarıda zaten yazıyor, çizdim hepsini, yavaşlatmaya yardımcı olur. O zaman paragraf sorusu çözerken arkadaşlar ne yapmanız lazım? Kesinlikle neyin altını çizeceğinizi bilmeniz lazım. Her şeyin altını çizmeyin ama hiç çizmemezlik de etmeyin. Bu kritik. Şimdi devam edelim. Diğer soruyla devam edelim arkadaşlar. Geliyorum mesela beşinci soruya. Şimdi beşinci soruda ne var? Arkadaşlar yine klasik olarak bize bir soru verilmiş. Demiş ki bu metnin ana fikri ya da mesajı, bakın şöyle çizelim, hangi atasözüyle açıklanabilir? Şimdi bakın arkadaşlar, yani diyor ki sana bu metnin, bu metnin e, genel olarak bana diyor açıklasaydın nasıl açıklardın? Bir atasözüyle açıklasaydın ne olurdu diyor. Bak şimdi neyin altını çizeceğine yine dikkat edeceksin, yoksa mahvolursun. Başarı sadece şans ve doğuştan gelen yetenekle elde edilen bir şey değildir. Yani başarı arkadaşlar doğuştan gelen bir yetenekle elde edilmez. Asıl başarı, bakın arkadaşlar neyden bahsediyor artık yavaş yavaş. Asıl başarı kişinin hedeflerine ulaşmak gösterdiği sürekli çaba. Sürekli çaba, sabır ve kararlılıkla mümkündür. He, yani asıl başarı burada. Bakın şimdi şurayla ne yaptım? Şurayı bakın gördünüz mü? Nasıl eşitledim? O yüzden oraya dikkat edin.
Hayatta herkes zaman zaman başarısızlıkla karşılaşabilir. Önemli olan bu başarısızlıklardan ders çıkarıp pes etmeden yola devam etmektir. Zorluk, pes etmeyeceksin bir kere. Zorluk ve engeller insanı güçlendirir, olgunlaştırır, değil mi? Zorluk ve engeller, burası da bizim için kritik arkadaşlar. İnsanı güçlendirir, olgunlaştırır, insana deneyim kazandırır. Başarıya ulaşan kişiler çoğunlukla yılmadan çalışmayı bilen, bakın yılmadan çalışmayı bilen ve hatalarından ders alan insanlardır. Yukarıdakiyle, bakın şurayla arkadaşlar sabır ve kararlılıkla aynı şeyi söyledi. Dikkat. Bu nedenle emek vermek ve azim göstermek başarı yolunun vazgeçilmez parçalarıdır. En değerli ve kalıcı başarılar sabır ve gayret, hep aynı şeyi söylemiş zaten. Sabır ve gayretle kazanılan başarılardır demiş. Şimdi geldim. Arkadaşlar ben bunu <clears throat> şimdi bir e, neyle anlatacağım sevgili arkadaşlar? Diyeceğim ki bunu bir atasözüyle anlatacağım değil mi? Ben böyle bir atasözü söyleseydim ne derdim arkadaşlar? Hemen şunu söylerdim değil mi? Emek olmadan, şöyle yazıyorum. Emek olmadan, emek olmadan yemek olmaz. Değil mi arkadaşlar? Emek olmadan yemek olmaz. Bakın bu. Yani yukarıdaki kocaman paragrafı çok kısacık pat diye hemen özetledin, aslında bir şey yok. E geldin açıklama kısmını hemen seninle paylaşalım. Zaten bak yukarıda açıklaması var. Yani senden bunun özütünü istiyor. Açıklama ne? Metinde başarının, bakın metinde başarının şans veya yetenekle değil sürekli çaba, sabır ve azimle elde edildiği vurgulanmaktadır yazacaksın. Sonra seçilen atasözü de aynı şekilde zahmet çekilmeden iyi bir sonuç alınamayacağını belirterek metnin ana mesajını özetler diyeceksin. Ve bu kadar, başka da bir şey yok yani, sıkıntı yapmana gerek yok. Şimdi gelelim arkadaşlar altıncı soruya. Şimdi sana bir tane e, burada sevgili arkadaşım ne yapacak? Hemen bir serim bölümü verecek. Bakın arkadaşım. Şimdi bu serim bölümünü senden ne demiş mesela arkadaşlar? Düğüm ve çözüm bölümlerini, pardon bir dakika. Ee, senden demiş ki arkadaşlar, şöyle geçelim, pardon şurası. Evet. Ee, bunu serim bölümü metnin düğüm ve çözüm bölümlerini tamamladı. Arkadaşlar bakın, giriş, gelişme, sonuç. Serim, düğüm, çözüm. Bu kadar. Yani sana girişi vermiş. Diyor ki bana gelişmeyi ve diyor sonucu verebilir misin diyor. Başka bir şey yok yani soruda. Ama bakın serim bölümünü çok iyi okumazsan o zaman düğüm ve çözüm bölümlerini zaten e, yorumlama şansın maalesef olmuyor. Şimdi geldin.
Bakın arkadaşlar, e, metne baktın. Şimdi dedin ki işte Ahmet ve arkadaşları yaz tatilinde Karadeniz'in yüksek yaylalarından birine kamp yapmaya gitmişti. Ne yapmış bunlar? Kamp yapmaya gitmişler. Ormanın içinden geçen patikada yürüyüş yaparken sırtlarında odun taşıyan yaşlı bir amca ve teyze görmüşler. Tamam. Yaşlılar ağır adımlarla ilerliyor, zaman zaman durup soluklanıyordu. Ee, teyzenin sırtında sepet vardı ama tek koluyla taşımakta oldukça zorlanıyordu. Bak şu önemli. Tek koluyla taşımakta oldukça zorlanıyordu. Gençlerden biri dikkatle bakınca teyzenin diğer kolunun olmadığını fark etti maalesef. Zaten bu cümleden bunu artık yorumlamamız gerekiyor. Bir an sessizlik oldu. Ondan sonra göz göze geldiler. Ne yapacaklarına karar vermeden önce baktılar falan. Şimdi bakın bu giriş. Yani hani orada bir gözlem yapıyor. Sonra bu gözlemin akabinde artık yani gelişme ve sonuç bölümüne gideceğiz. Ne demiş bak bir de burada aşağıda. Bu tamamlama sırasında hikayenin zamanını, mekanını ve ana karakterlerini belirginleştirerek paragraf geçişlerine uygun şekilde bağlantı, e, oysa ki başka bir deyişle özellikle ilk ve son olarak gibi sevgili arkadaşlar, e, bunları demiş mutlaka üçünü kullanınız ki ben demiş hani gerçekten e, paragrafla ilgili hakim olup olmadığınızı anlayayım. Zaten paragraf sorusu çözüyorsunuz. Dolayısıyla da buradaki soruda da sevgili arkadaşlar öyle bir mantık içerisinde ilerlememiz gerekiyor. Şimdi düğüm bölümüne geldin. Şimdi düğüm bölümünde ne oluyordu? Bak serim, düğüm, çözüm, giriş, gelişme, sonuç. Düğüm bölümüne geldin. Dedin ki gençlerden Mert, bakın gençlerden Mert, arkadaşlar yardım etmesek olmaz. Kadıncağız tek koluyla taşıyor o yükü diyerek sessizliğini bozdu. Diyebilir misin? Dersin. Çünkü yukarıda bir gözlem yaptın ve maalesef teyzenin bir kolunun olmadığını gördün. Okey. Ondan sonra diğerleri de başını sallayarak ona katıldılar. İlk olarak Ahmet ve Elif, bakın yer, zaman ve kişi de belirtmiş oluyoruz. Ahmet ve Elif yaşlı çiftin yanına koşarak yaklaştılar. Ahmet teyzenin sepetini hemen sırtına aldı. Elif ise amcanın taşıdığı odunları paylaştı. Yaşlı çift bu ansızın gelen genç yardımı karşısında şaşkınlık yaşadı. Oysa ki onlara yardım etmeyeceklerini düşünmüşlerdi. Ha, bitti bak bu kadar. Yani gelişmeyi yaptın. İlk önce gözlem yapıldı. Teyzenin sırtındaki odun vesaire ve maalesef tek e, koluyla taşımak zorunda olduğunu gördü. Sonra yardım ettiler arkadaşlar. Birleştir isimler geçti. Sonra geldin şimdi çözüm bölümüne. Çözüm bölümünde ne diyeceksin?
Gençler taşıdıkları yükleri Karadeniz yaylasının yamacında kurulu, artık sonuca gidiyorsun çünkü, yaşlı çiftin küçük evine kadar götürdüler. Yol boyunca amca ve teyze özellikle köydeki eski gelenekleri ve zorlu yayla hayatını anlattılar. Bakın sonuca gidiyorsun. Eve vardıklarında gençlere ayran ve mısır ekmeği ikram ettiler. Ahmet ve arkadaşları o gün sadece bir kamp tatili değil, sonuç bak artık toparlıyorsun. Başka bir deyişle insanlık ve yardımlaşma dersi de aldıklarını fark ettiler. Son olarak bu olay onların tatilinin en unutulmaz, bak son olarak diye bir şey ekledim. Ee, orada özellikle de son olarak gibi bir e, ibare vardı. O işte bağlacı koy diyor sana, son olarak demiş. E, bu olay onların tatilinin en unutulmaz, en içten, e, en iç ısıtan anısı olarak zihinlerine kazıdı, kazındı. Bitti bu kadar. Yani aradaki ilişkiyi kurduğunuz zaman Türkçeden yüz alacaksınız sevgili arkadaşlar. Bence bu işi canavar gibi yapacağız biz. Diğer sınavların özellikle de açıklamalarını ve çözümlerini sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Hemen abone oluyorsunuz ve arkadaşlarımıza kanalı paylaşıyorsunuz ve bizden ücretsiz özel ders kazanabiliyorsunuz. Arkadaşlar çekiliş falan değil. Ücretsiz online özel birebir dersiniz için bize WhatsApp'tan ulaşmanız yeterli. Herkese bir tanım yapacağız. Kendinize iyi bakın. Bye bye.